Şimdi <clears throat> açlık oyunlarının arkasında kim var onu görmüşsünüzdür. E, ama göremeyen için anlatayım. Açlık oyunları e, biraz ışık lazım. Açlık oyunlarını yapan Amerika'dır. Ve ajanı Erdoğan. Buradaki Barzani. C H P seçtiniz diye oluyor bunlar. Ona da ben sizi yönlendirdim. Benim de hatam var. Hata değil aslında, mecburdu ama. A K P satıyordu her yeri. Koruyan C H P görünüyordu. Ama onu da seçmem bence. Çünkü C H D P olduğunu öğrendim onların da. Yani onlar yani şöyle söyleyeyim. Türkiye şu an ikiye bölünmüş durumda. A K M H P sol taraftan, batıdan. Sağ taraftan da e, beyaz C H P. <laughs> Ne diyeyim şimdi? A K M H P, C H D P olduğunu anladım. Yani dolayısıyla birisi, birinden ikisinde hiçbiri yani E şıkkı. Beni seçeceksiniz. Çözüm o. Evet evet. A K P, M H P ve C P D P onlarla bölünürsünüz. Beni seçeceksiniz, evet. Atatürk'ün vasiyetini oku, okudum. Beni Cumhurbaşkanı yapacaksın ya da ne, halife mi ne diyeceksin? Sultan, Sultan, kralınız mı ne diyorsanız işte. Hı. Muhammed'in anlattığı benim çünkü. İşaretleri gösterdim hayattaki ben. Sol alandaki yara izi aslında ama şu an haç gibi görünüyor. Abi çok ilginç. Bazen ters haç, bazen düz haç. Yani şu anda ters haç gibi şöyle. Değişiyor. Açıyı biraz değiştirince farklı görünüyor. Neyse. Hayır, dur konuyu unutmayalım bir dakika. Amerika fakirliği onlar yapıyor. Hı hı. Yani aç kalarak öleceğine, savaşarak ölsen arkadaşım. Açlıktan öleceğine savaşarak nasıl yapıyor bu bastı yaptırımları? Ha şimdi te, he, ters oldu. Neyse. Nasıl yapıyor? Uçak mesela ne, ne yaptı? Ee, C H P tayfası Çinlerle, Ruslarla falan beraber gezince hop uçak gemisi yolladı. Bunlar tırstı birdenbire. Ya bize belediye yeter aslında falan filan demeye başladı. Tırstılar evet. C H P korkak çıktı. Korkuyorlar evet, korkuyorsunuz herhalde. Emekliniz burada benim ya. Baş melekler gelecekmiş, söylenti var. Ha inanmadım mı? E doğru ya, hadisleri tam güven olmaz. Tutarsız güvenerek tuvalete gidilmez, doğrudur. Abi ben Mehdi çıktım ve <laughs> küfür yedim anca. Evet. Çünkü papaz da eklemiş bir şeyler. Beni Deccal diye anlatmış. Antikrist diye anlatmış. Hatta anda çıkıyor bazen. Ters düz işte. Ha şurada mı? Ha. Çıkıyor kafasına göre takılıyor. Çok nazlı. Yeri değişiyor. Ve yeri sabit de açı açı tutturmak gerekiyor. Neyse. Ne diyorduk?
Ee, şöyle yapsak o zaman. Ee, uçak gemisi bir daha gelirse vurun o zaman. Yaptırım, zorla yaptırıyorsa yaptırım falan böyle. Hani doları senin param bu kadar olacak. Benim karşımda eğileceksin falan gibi böyle artistlikler falan yapıyorsa o zaman gelince uçak gemisi vuracaksın arkadaşım. Evet, o uçak gemisi vurulacak. Posta koyacaksın Amerika'ya. Yoksa seni aç bırakıyor. Yani açlıktan öleceğine savaşarak ölmek daha iyi değil mi? Siz bilirsiniz yani çoğunluk ne diyorsa onu yapalım, tamam. Seçim sunuyorum yani. Aç bırakan Amerika. Parasını değerlendirip fırlatıp. Bir de adam Erdoğan satıyor demirbaşları. Yeni gelenler de dolara göre çalışıyor. Vatandaşın içine ediyor. Yani kendi deyimlerinden milletin amına koyuyor. Evet. Kendi kendisi öyle diyor. Evet. Aralarında konuşurken diyor. Tapelerde yakalandılar ya. O ne toz mu? Evet. Hadi be. Bu arıtma su içiyorum onlar geleli beri. Lanet olası. Neyse. Yani yemeğine sıçar, suyuna işer. Böyle adamlar, iğrenç adamlar desteklemeyin A K P'yi ya. Ülkeyi batıran da o. Şu an bunaltan da o. C H P'ye doğru gittiniz diye. Bunaltan da onlar. Ne, ne A K P'si? Tam tersine. İnadına C H P'de o zaman. Ama o zaman da C H P oluyor. O zaman Kürdistan kurulur. E, bölünürsün. Neyse beni seç beni. Kimseyi seçme. <laughs> Herkes bölücü takılıyor ya. Moda gibi. Herkes bölücü takılıyor, evet. Bak M H P'de öyle, C, C H P'de öyle. Tunceli özellik falan istemişler de hatta öyle bir şeyler olmuş ya. Böyle yürümez arkadaşlar. Tek yürek olmaz gerekiyor. Böyle bölünürseniz. Bölün tamam ama eyalet olarak bölün. E, Türkiye'nin bünyesine kal. Ben onu önereceğim zaten. H D P de aynı. Aynı Türkiye'nin bünyesine kalacak. Ee, anayasa değişmez madde olacak Mehdi'nin emriyle. Muhammed'in anlattığı Mehdi'nin emriyle. Yani ayrı bir ülke değil, birlikte. Eyalet sistemi. Sanki bir ülke gibi. Ee, özgür, rahat böyle. Bunaltılmayacak. Normal işte Amerika ne yapıyorsa aynısını yapacaksın. Amerika Texas'ta ne yapıyorsa sen de Kürdistan'a onu yapacaksın. Kopya edeceksin. Değil mi? Onlar nasıl birliği sağlıyorsa sen de benzeri bir şekilde sağlayacaksın. Böylelikle bölünme olmayacak, refah olacak. Birlik kardeşlik olacak. Mehdi burada çünkü e, Rabbin emri böyle. Tek yürek olman gerekiyor.
Bölünme istemiyor abi, evet. <clears throat> Ama siz bölüneceksiniz ama e, mekan, ev, hani bir Kürdistan evi, e, Kürdistan e, mağazası, Türkistan mağazası gibi hani böyle şey. Yani lokal bir bölünme gibi. Yoksa siz bölünmeyeceksiniz. Yani birbirimize gidip geleceksiniz. Ayrılık ayrılık yok. Öyle. Kanka olacaksınız. Yok öyle. Selçuklu'yla Osmanlı gibi. Yani biriniz Osmanlı'ysa öbürü Selçuklu. Aynısınız ya. Niye bölünüyorsunuz? Yahudi oyunlarını geçin. Erdoğan Barzani, Erdoğan, Erdoğan Barzani'yi geçin onları. Onlar hepsi proje. Haçlı'nın ve Yahudi'nin oyunu. Bölme oyunu. Kitaplarına, yakılmış, yeniden yazılmış kitaplarına inanıp da iş yapıyorlar. Böyle olur tabii. Sonra da Mehdi'ye tosluyorlar ve Kur'an'a. E işte buradayım. Böyle deyince ona saldıracak herhalde. Ee, gel anam gel. Yakarım ama Amerikan'ı, onu söyleyeyim. Üçte ikisi gider. <laughs> İşte sıkıyorsa gel. <laughs> Lucifer da benim, evet. <laughs> Sakın ha Haydi. Şaka yapmıyorum. Amerika'yı uçururum. Ona göre. Yani kaptırıyorum. Fantezi yapıyorum. <laughs> Rab yapacak aslında. Yani film çeviriyoruz ya. <clears throat> Zaten halka doğru çeviriyorum ben. Omen, Omen benim, evet. Omen diyorlar hani. Senaristler Lucifer diyor. Benim, evet. Mehdi oluyorum, evet. Ondan ee, film kahramanı gibi olacağım. Yani uyaracağım, dinlemeyeceksin, melek olacaksın işte. Ya da bombalanacaksın ya da bir afet. Rab nasıl isterse cezalandıracaksın, evet. Neyim, neyim ben, cezalandırıcı mı? Yok, uyarıcı. Ee, <laughs> evet. Ama cezalandırılmana neden olabilirim istemeden. Çünkü ben gerçekten mi, gerçekten Mehdi'yim, evet. İşaretleri ben de gördüm, kör değilim. Kendimi niye inkar edeyim ya? Evet, adı noktalara göre e, e, o işaretleri duydum. Anlattığı şeyleri de kendi yaşadığımı biliyorum. E, es geçemem. Yani ben e, <laughs> enayi değilim ki. E, aptal değilim ki. Akıllı biriyim yani. Biliyorum, işaretler bende. Ne? Gösterdik de zaten siz de akıllı olanınız anladı, gördü. E daha ne? Benim işte Mehdi. Bana devredin. A K P ya da C H P sizi kurtaramaz. Bunlar bölünmenize neden olur ancak. Şu an zaten bölükler siyasi olarak. A K P Saraybosna gibi Türkiye'ye doğru gider. C H P de Kürdistan'a gider. İsrail gibi, ikinci İsrail gibi Kürdistan'a gider. Şu an zaten siyasi bir çözüm yok ki. Tek çözüm var benim. Beni seçeceksin. Tanıyabilirsin. Sen biliyorsun. Uh, nasıl neyi anlatacaktım bir dakika ya. Uçtuk bir dakika.
E, burada anlatmak istedim. E, konuyu dağıtmayalım. Yani şu anda Amerika ve e, Adam Erdoğan e, çeşitli oyunlarla, hilelerle açlık yapıyor ya. E, şimdi o zaman ne yapacaksın? E, Amerika
Benim Senin öyle hasta olursun onun için.
bir şey. E, A K P zaten seçersen bittin, Türkiye'ni böldürdün demektir. Yani ikiye bölündün demektir zaten. Türkiye'nin sol tarafı Saraybosna demektir zaten. Ya da kalana, Kürdistan'dan kalanı neyse, dörtte üç ya da üçte ikisi. Ya da. Öyle. Ee, bir dakika, yok, konuyu dağıttık bir dakika ya. Ha, e, açlık yapan Amerika değil mi? Ve Adam Erdoğan tayfası. Ha, sizi zorluyorlar güya, kendilerini zorluyorlar. Hmm. O zaman inadına C H P demeyeyim, C H P'de e, Kürdistan'a yarıyor. O zaman hiçbiri beni seçeceksin. Ha, ya da şey, beni seçtin, Mehdi aa çıkmış aa falan dediler. Biz, ben de takmayacağım tabii. Dolar falan iptal zaten, takmayacağız. Öyle yapanlara galiba yaptırım falan yapıyor değil mi? Rusya yaptığı gibi. Tamam gel hanım gel diyor. Şey yap, yaptırım yapıyor. Uyumayızda asker mi yolluyor? Geldiğinde vuracaksın işte. Hiç acımayacaksın. Ato, atomu kapacaksın ve vuracaksın. Evet. Böyle şöyle tane şimdi Osmanlı tokadı mı ne böyle yani böyle bir tane çakacaksın şimdi. Siktir git diyeceksin. Ha. Şerefsiz. Senin yüzünden ben niye aç kalıyorum lan? Diyeceksin, basacaksın tekmeyi. Ha. Atom. Şart arkadaşım. Minisinden orta boyuna hepsine. Hepsi her, her, her çeşit atomları dizeceksin bir kere. O öyle kolay değil o işler öyle. Sen geleceksin uçak gemisiyle beni korkutacaksın falan. Ben sana atom yollamayayım o zaman. Niye yollamayacakmışım? Yollarım, yakarım, yıkarım. Bitiririm ya Amerika'nı. Ben, ben yapamayacağım bunu tabii. Yapacak ama neyse. Ee, benim dileğimi yerine getirecek işte. Sen bana posta koyuyorsun ama e, e, lan geberiyorum burada, hala evlenemedim. elliyi geçtim lan. Hayatımı bitirdin şerefsiz. Yaktım çıranı. Hı. Hı. Sen doları fırlattığını Türkiye'yi geri bıraktığın için ben burada mahvoluyorum. Milyonlar. Bedelini ödeyeceksin. Atom olacak bedelim ya. Ya da bir afet. Rab seçecek. Hangisi olacağını. Yani e, Amerika alakalı olacak zaten. Yani boşuna konuşuyoruz. Hak etti çoktan. Milyonları yaktı. Milyonlarca Müslümanı öldürdü. Ya, hak etti o zaten ya. Belasını bulacak. Son Mehdi'yi öldürdü ya. Peygamberin torunu. Muhammed Aleyhisselam'ın torununu öldürdü.
Yaktılar. Ya, yandı o. Bitti artık. Yaktım içerini. Biden. Kimmiş? Trump, Trump. Yan, sen de yandın çocuğum. Bitti. Hı hı. Gerçi orada ince bir ayrıntı var. Yani Haçlı'nın tarafındaydı. Bilmiyordu. Erdoğan'ı ben sanıyordu Bağdadi. Son Mehdi. Herhalde ben zannetti. Mehdiler olduğunu o da biliyordu herhalde. Onu ben sanınca da oyuna geldi işte. Devam ettiririz. Ben beni tanıyamadınız ki. Ben, benim hatam değil o. Ben size söyledim. İşaretleri gösterdim. Benim dedim. Deli dediniz, deccal dediniz, bıraktınız. Takmadınız ki. Ulan da işte son Mehdi sizin yüzünden öldü. Evet. Beni yok saydığınız için öldü. Öldürüldü. Ya da intihar etti. Neyse. Suçlusunuz çocuklar. Beni yok saymayacaktınız. Ama gerçi o kader. Ee, Peygamberin torunlarını evet öldürülür genelde. Ee, öyle dilemiş Rab, öyle istemiş herhalde. Tamam o zaman size de kızmayalım. Ee, onurlandırmak istemiş Son Mehdi, evet. Bir şehit etti, ettirip, evet, diğer torunları gibi Muhammed'in torunu olduğu için bir ayrıcalık yapmış, evet. Neyse. Ee, kalan Son Mehdi benim. Ben anca bu yarıcıyım ama ben öyle Nuh gibiyim yani, ben savaşçı biri değilim ki. Uyarırım anca. Dinlersen kurtulursun, dinlemezsen vay haline. Savaş, afet ne artık ne çıkarsa işte ters açı. Yani görebilir miyim bilmiyorum. Açıya göre değişiyor tabii, tutmuyorum ben. Işık, ışık, ışık bozuyor ışığın pozisyonu. Neyse. Öyle Antikrist Mehdi oluyor, evet. Niye Antikrist? Haçtaki İsa değildi. Ondan biliyorum da ondan. Değiştirilemeyen Kur'an'dan biliyoruz, evet. Hı. Ee, diyeceğim diyemedim ya, bir dakika. Ya düzgün vasiyeti çözüm bu işte. Başka bir çözüm yok. Se- seçim meçim geç bunları. Bölünmenin bir yolu olur. Sen e, beni dinleyeceksin. Bana devredeceksin. Ee, özelleştirmenin tam tersi devletleştirme yapacaksın. Amerikancı, Avrupacı tekmelenecek. Ülkeye kalamayacak. Ee, atomlar alacaksın. Beşinci nesil uçaklar alacaksın. Amerika'ya her anlamda hazır olacaksın. Rusya ve Çin de partner olabilir. Okey. Partner olabilir, evet. Ama işte e, Erdoğan'dan kurtulmanız lazım. O izin vermez buna. Benim Türkiye'nin geleceğini Amerika'da, Avrupa'da görüyorum der. Gider Yaman'ır hemen. Yanlış adam. Sahte Mehdi. Gerçek Mehdi Rusya, Çin'e stratejik partner olup Amerika'ya direnir. Benim gibi. Amerika çünkü deccaldir. Evet, evet, süre doluyor. Aksi. Videoda mı yapsam? Neyse. Hayırlısı olsun. Bekleyelim, görelim.